Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve bu videoda on level olduktan sonra yeniden çekiyorum. Öbürünü yayınlamama kararı aldım. Çünkü bütün arayüzü sizlere rahatça gösterebileceğim son hali. Wild Rift'in bütün arayüzleri, menüleri, kostümler, marketteki ürünler ne kadara satılıyor vesaire her şeyi size göstereceğim. Oyun içi hariç her şeyi göstereceğim yani. Öncelikle sol üstten başlayacağım. Logomuz var. Tıkladığımızda profilimize geçiyor. Maç geçmişimizi görebiliyoruz. En çok oynadığımız şampiyonları, burada kendi profilimizi ve bütün detaylarımızı görebiliyoruz. Burada da farklı K D A'ydı, cartı curtu bu tarz şeyleri görebiliyoruz. Hemen aşağısında Events var. Etkinlikler bölümü. Wild Rift Akademi var burada. Sağda ödülleri görüyorsunuz. Gir dediğinizde de ekstra ödüllerini görebiliyorsunuz burada. Bu şekilde gün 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 görevler var. Bu görevleri tamamladıkça size ekstra ödül kazandırıyor. Bu da iki gündür oynuyorum işte. Üçüncü gün daha fazla ödül. Beşinci gün sonunda da skin falan kazanacağım. Devam ettiğimizde şurada bir X P boost verdi hediye olarak bana. Onu kullandım. Boost'umuzu ve seviye ilerlememizi görüyoruz. Üst ekranda mavi öz ve R P'mizi artı tuşuna bastığımızda R P satın alma dükkanını, orayı da göstereyim hatta. Dükkanda fiyatlar böyle, bu P H P denen Filipin pezosu altı pezo bir T L değerine denk geliyor. R P'ye bakabilirsiniz. Mesela yedi yüz kırk dokuz pezoya, yani yüz yirmi T L'ye yaklaşık beş şampiyon ya da altı şampiyon ya da dört kostüm alabiliyorsunuz. Ayarlar kısmımız var burada. Bütün detay ayarlarını, grafik ayarlarını, ondan sonra ses ayarlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada aktivitelerimiz var, görevlerimiz var, yani burada görevlerimiz yazıyor. Burada arkadaşlarım maalesef hiç yok. Arkadaş listesi vesaire. Sağ üstte de şarjımız ve bağlantı kalitesi. Sol altta kameramın hemen altında kalan ilk buton market tuşu. Burada öne çıkanlar. İkinci sekmemizde şampiyonlar. Şampiyon fiyatları hepsinin aynı. Kostümlere geliyoruz. Kostüm fiyatları değişken arkadaşlar. beş yüz yirmi beşten dokuz yüz doksana kadar değişiyor kostüm fiyatları. Bayağı da bir kostüm var bu arada. Ve Poro coin'i henüz kazanmadım. Poro coin'leriyle de ekstra burada Poro Chest diye bir sandık alabiliyoruz. Ne çıktığını henüz bilmiyorum ama kastıktan sonra alacağım. İkinci butonumuz koleksiyon butonu. Yine aynı şekilde Personalization diyor. Buraya emotlarımızı falan, custom recall'un mesela şöyle biraz daha farklı bir animasyonu vesaire. Bu tarz bir olay. Emotlarımız var. Sadece parmak var bende. Üçüncü butonumuz Loadout. İsterseniz önden şampiyonlara build dizip oyun içinde hiç eşya gezmeden tak tak size önermesini şey yapabiliyorsunuz. Burada benim tavsiyem birkaç tane oluşturup mesela karşıda A P güçlüyse, karşıda A D güçlüyse ya da full A D kasacaksam diye varyasyonlar oyundan oyuna göre oyun içinde de değiştirebiliyorsunuz onları. Leaderboard var. Dereceli henüz oynamadığım için burada hiçbir şey gözükmüyor. Dereceli oynamaya başlayınca çıkacak. Hextech kutusu, e, Hextech bölümümüz burada. E, X P boostlar falan da buraya düşüyor kasamız. Ve burada da son olarak görevlerimiz var. Görev ilerlemeleri. Şunlar yukarıda haftalık, e, sandıklar.
Haftada bir anladığım kadarıyla bunlar sıfırlanıyor. Ne kadar çok hızlı görev yaparsak o kadar çok ödül kazanıyoruz. Bunlar da yeni açıldı. on level olduğum gibi daha hiç oyun girmedim. Bunun dışında oynaya bastığımızda dereceli oyun şu an açıldı. İlk defa ben de görüyorum. on tane ilk on maç, ilk on maç atacağız. Sonrasına bakacağız. Çok heyecanlıyım. Direkt dereceli girmek istiyorum da bu videoyu önce bir çekeyim dedim. Normal veya botlara karşı oyun. Tutorialler, tutoriallerin de hepsini tamamladım. Burada da yine ödül veriyor tamamladığınızda ki tamamlayın oynarsanız eğer. Çünkü oyunun oynanışına dair güzel öğreticisi çok iyi. Ve kurmak isterseniz özel oyun yine sıralı seçim ya da kapalı seçim özel oyun kurabiliyorsunuz. Bunun dışında herhangi bir menüsü vesaire yok. Bütün her şeyi bu. Başka merak ettiğiniz şeyler olursa da aşağıda yorumlardan yazabilirsiniz. Kostümlerin animasyonları nasıl gözüküyor falan diye çok merak eden olmuştu. Şöyle bastığınızda şampiyon gözüküyor. Kostümlerinde her birinin ayrı ayrı ince elenip sık dokunmuş çok güzel animasyonları var. Gerçekten bu konuda başarılılar. İyi iş çıkartmışlar yani. Mesela Dread Knight Gear'ın çok şık duruyor. Bu kötü. Bu kostüm kötü açıkçası. Vesaire vesaire bu şekilde. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz, keyif aldıysanız videoyu beğenin falan filan. Ve bütün Wild Rift videolarından haberdar olmaya devam etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sürü de kanalda Wild Rift oynanış videomuz var. Onları da kanala girin, gezin. Sadece ama sadece şu an Wild Rift üzerine içerik çıkartıyorum ve bayağı da video var. Siz bu videoyu izlediğinizde bu videoyu biraz daha geç yayınlayacağım. Bayağı bir Wild Rift oynanış videosu yayınlamış olmam gerekiyor. Girip keyiflice gezebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum yeniden izlediğiniz için. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.